Çok güzelmiş Şule'cim. Nereden aldın o çizmeleri?
Geçen hafta Atina'ya gittik hayatım, oradan aldık.
Ah çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Ayten'i gördün mü? Dünkü gazetede çıkmış kocasıyla.
Boşanmamış mıydı onlar?
Aa yok hayatım, ikinci evliliği.
Çocuk ne zaman Yelda? Yelda! Çocuk ne zaman dedim.
Fazla geciktirmeyin şekerim.
Daha düşünmüyoruz.
Sen mi istemiyorsun yoksa kocan mı istemiyor?
İkimiz de istemiyoruz.
Hep öyle söylenir ama.
<laughs> Galiba Yelda pek istekli değil.
Size ne?
Aa!
Ne oluyor Yelda?
Bize mi kızdı acaba?
Öylesine muhabbet ediyorduk ama.
Siz buna muhabbet mi diyorsunuz?
Yelda ne biçim konuşuyorsun? Terbiyeni takın.
Tamam. Takınayım. İstanbul'un en harika insanları. İyi günler. Gereksiz hayatınızda hepinize başarılar. Saygılar.
Çok ayıp.
Allah Allah.
Ne dedik ki şimdi?
Ay evet.
E, babacığım nereye gittiğimizi sorabilir miyim acaba?
Yeni işe başlayacaksın evladım.
E, ben de öyle düşünmüştüm ama... Holding'e doğru gitmeyince...
Holding'e giden yol e, zorlu ve dolambaçlı bir yoldur evladım.
Ben, ben her türlü göreve hazırım babacığım.
Hmm. Güzel. Güzel. Aferin aslanım. Kolay gelsin.
Sağ olun Orhan Bey. Hoş geldiniz Orhan Bey. Sağ olun Orhan Bey.
Babacığım, niye tersaneye geldik acaba?
Ne demek neden geldik?
Hani yeni pozisyonum için bir yere gidiyorduk ya.
O yer burası işte Serkan.
Heh, ne demek burası babacığım? Burası mı? Yani şaka değil mi? Şaka. <laughs> Lay babaya. <laughs> Allah Allah.
Tersanede bir şefe ihtiyacım vardı. Dediğim gibi holdingin can damarı burası. Bir tek sana güvenebilirim. Hadi kolay gelsin.
Babacığım, e, babacığım.
Serkan Bey, kolay gelsin.
Babacığım, e, acele karar vermeseniz bu konuyu bir konuşsak diyorum. Ba- kime diyorum? Babacığım lütfen ya. Baba lütfen, benim ne işim var tersanede? Kurtik aç lan kapıyı. E, baba lütfen babacığım ya. E, babacığım bir konuşsak. E, baba. Babacığım ya. Beni burada bırakıp gitme.
Serkan Bey, buyurun bunu alın, lazım olur.
Ah. E.
Hiç oldun mu, birden duruldun mu? Bulanıkmış, berrakmış her suyu içtin mi? Tırnağı olmadan yerden yükseldin mi? Tam zevkine varmışken birden yere... Ne oluyor anne?
Asıl sana ne oluyor? Rezil ettin beni misafirlere.
Neden sen rezil oluyormuşsun?
Nasıl bu kadar saygısız olabiliyorsun?
Çünkü bıktım, anladın mı? Yıllardır senin istediğin gibi davranmaktan bıktım.
Seni bir şeylere zorladığımı hiç hatırlamıyorum.
Üzerimde görünmez bir baskı kuruyorsun. Yelda dernek toplantısına gel, Yelda şunu yap, Yelda bunu yap. Yapmayınca da bir karış surat.
Sen dengesizin tekisin.
Olabilir. Belki de öyle olmaktan memnunum. Ama diğeri ben değilim. Hiç de olmadım.
Kim olduğuna bir an önce karar ver o zaman.